Hamas'ın ise tünellerden sonra en büyük kozlarından biri elinde tuttuğu rehineler ve Hamas bu sefer o kozunu sosyal medya sayesinde sık sık kullanıyor. Kassam Tugayları İsrailli 3 kadını kameraların karşısına çıkardı. Netanyahu'ya videolu mesaj gönderdi. O video Netanyahu 23 gündür rehiniz diyerek başladı. Sizin siyasi, güvenlik ve askeri başarısızlığınızın acısını yaşıyoruz diye devam etti. Rehineler Tel Aviv yönetimine ateş püskürdü.
נתניהו שלום, אנחנו נמצאים בשבי החמאס, 20
İsrailli 3 kadın rehine kamera karşısına geçti. Netanyahu'ya videolu mesaj gönderdi. Rehinelerin ateş püskürdüğü videoyu Hamas servis etti.
להיות הפסקת אש, היית אמור לשחרר את כולנו, התחייבת לשחרר את כולנו, ובמקום זה
O anları Hamas'ın askeri kanadı El Kassam Tugayları çekti. 1 dakika 16 saniyelik görüntülerde 3 kadın rehine sandalyede oturuyordu. Sözcüleri olan kadının üzerinde geleneksel Filistin kıyafeti dikkat çekti.
אף אחד לא הגיע, אף אחד לא שמר עלינו, ואנחנו אזרחים.
Kadın rehine söze Benjamin Netanyahu, merhaba, 23 gündür Hamas esaretindeyiz cümlesiyle başladı.
ביבי נתניהו שלום, אנחנו נמצאים בשבי.
Rehine Netanyahu'ya mesajında biliyoruz ki sözde ateşkes olacaktı ve senin bizi serbest bırakman gerekiyordu dedi. Bizi serbest bırakacağınıza söz vermiştiniz şeklinde seslendi.
במקום זה אנחנו נושאים במחדל,
Rehine Netanyahu'ya yönelik daha da sert ifadeler kullandı. Ortada asker olmadığı için sizin siyasi, güvenlik ve askeri başarısızlığınızın acısını yaşıyoruz dedi.
בגלל שלא היה צבא שם, אף אחד לא הגיע, אף אחד
Videonun sonuna doğru rehine çileden çıktı, sözlerine çığlıklar karıştı.
לחזור למשפחות שלנו עכשיו! עכשיו!
Videoda rehine oralara kimse gelmedi, kim bizi savunacak diyerek Netanyahu ve hükümete ateş püskürdü. Dünya gündemine bomba gibi düşen görüntüler bu şekilde de sona erdi.
שחרר אותנו, שחרר את כולנו, תן לנו לחזור למשפחות שלנו עכשיו!
Efendim tv100 ekranlarında gün ortasında haberleri aktarmaya devam ediyoruz ve İsrail'in gözünü kan bürüdü diyeceğiz. Masumların tedavi gördüğü hastaneleri bile hedef alıyorlar. Son olarak Türk Hastanesi vuruldu. Gazze'nin kanser hastalarına zor şartlarda hizmet verebilen tek kurumu olan Türk-Filistin Dostluk Hastanesi'nin çevresi de vuruldu. Yakıt sıkıntısı nedeniyle zaten yarı kapasiteye düşen hastanede hastalar kaderlerine terk edilmek üzere.
Filistin Sağlık Bakanlığı, İsrail'in Gazze şeridindeki saldırılarında Türk Dostluk Hastanesi'nin vurulduğunu duyurdu.
Hastanenin genel müdürü Sobi Skaik saldırıyı sosyal medya hesabından yayınladı. Yine sosyal medyadan yapılan basın açıklamasında İsrail ordusunun hastanenin çevresini defalarca hedef aldığı belirtildi. O anlarda hastanede büyük panik yaşandı. Zaten canlarıyla uğraşan hastalar nereye kaçacaklarını bilemedi. Hastane Genel Müdürü saldırı nedeniyle kanser hastaları ve sağlık personeli panik halinde. İşgal, kanser hastalarının acı ve ızdıraplarını arttırmakla ve onları ilaçlardan ve yurt dışında tedavi için seyahat etmekten mahrum bırakmakla kalmadı. Şimdi de hastane çevresini hedef alarak hayatlarını tehlikeye attı dedi. Genel müdür ayrıca işgalciler Türk halkının Filistin halkına duyduğu sevginin bir parçasını temsil eden bu yapıyı tüm acımasızlığıyla yıkmak istiyor dedi. Skaik Türkiye'ye seslendi. İsrail'in çılgınlığını durdurma ve Gazze şeridindeki kanser hastaları için hayati önemi olan hastanenin korunması çağrısında bulundu.